Evet arkadaşlar, bugün Viking Rise oyunumuzun tanıtımını yapacağım size. Viking Rise e, dünyaca ünlü bir oyun. Viking temasıyla geliyor tabii ki doğal olarak. Milyonlarca oyuncusu var. Bir köye sahipsiniz. Herhangi bir bu tarz oyunların mantığı gibi bir köye sahipsiniz. Askerleriniz var, mızrakçılarınız, piyadeleriniz, kışla okçularınız, kışlalar var bunların. Taşı, tabii farm için taşıyıcılar da var. Bir sürü karakter var.
In the name of my holy sword, I'll fight.
Arthur'umuz var.
You must take control of your life.
Sigurd'umuz, Viking'den bildiğimiz Sigurd'umuz var.
Feel the pain of serpent venom.
Ondan sonra Eivor diye bir karakterimiz var.
Go back to the underworld, you filthy creep!
Assassin's Creed Valhalla oyunundan esinlenildiğini düşünüyorum öyle büyük ihtimalle. Ondan sonra Björn var.
Only cowards fear retreat.
Kostümleri var. Görmüş olduğunuz gibi.
I did what my father asked me to do.
Bildiğiniz Björn yani bu.
Born a warrior, die for.
Lagertha var.
Vikings will never sur- Hold on!
Kostümleri de var. Böyle güzel güzel kostümleri var.
Life goes on. I will protect this land till my...
The truth can be a bad choice for a wise man.
Böyle özel buff'ları var.
Hold on! Victory belongs to us!
Ragnar var.
Everyone will surrender to me.
Ragnar Lothbrok kostümü de var tabii ki de.
I will.
Odin gave his eye to acquire knowledge, and I would give far more.
Güzel bir kostüm. Gerçekten Ragnar Lothbrok yani. Ben bunu gördüğümde Ragnar Lothbrok diyorum yani.
A bath of dragon.
Ondan sonra efendime söyleyeyim.
I can feel your pain.
Çeşitli şeyler var. Ok, mızrakçı, okçu, piyade, mızrakçı, piyade, okçu, mızrakçı, okçu, böyle çeşitli çeşitli sınıflar var. Bunları komboluyorsunuz.
Only cowards fear death.
İsterseniz üstüne tıklarsınız, dizilim deyip buradan komboları görebilirsiniz. İsterseniz kendi kafanıza göre bir combo yapabilirsiniz. Skill'leri falan. Becerileriniz var. Bunları takabiliyorsunuz becerilerine. Onların yıldız seviyesi de on, on level'e kadar yükseliyor. Dediğim gibi. Örnek vereyim, Lagertha'dan örnek vereyim.
All sinners must be punished.
Bu oyunda en çok herkesin sahip olduğu karakter. Oyun direkt size bunu başlatıyor gibi bir şey diyebilirim. Yani herkes genelde bunu kasıyor oyun başında. Görmüş olduğunuz gibi skill'leri var. Bu iki skill'i fullleyip bütün yetenek ağacını açarsanız yaklaşık bin iki yüz elli tane parça falan gerekiyor bunun için. Hepsini açarsanız beceriler kısmından şunu onlarsanız hepsini bunu diriltebiliyorsunuz. Diriltme özellikleri de size ekstra buff'lar veriyor. Bakın mesela bunda ne yapıyormuş? üç kişiye bir alana veriyor ama bu dairesel yani ön, herkese vuruyor mesela. Örnek olarak verdim. Ekipmanlar var tabii ki de, mızrakçı ekipmanları, mızraklı karakter olduğu için böyle. Mesela şöyle bir kombosu var
I can feel your pain.
Accept
mesela.
In the name of my holy sword, I'll fight.
Karşı saldırı kombosu. Böyle bir kombosu var.
my spear shall crush all evil.
Bu iki sezon ikide gelecek. Bunun yerine hayat şarkısı tercih ediliyor. Böyle bir combo. Bunu ben mesela az kaldı uyandıracağım. Uyandırdığınızı buradan görebiliyorsunuz. Ee, şimdi size birkaç tavsiye vereceğim oyunla ilgili.
Şimdi genelde saltanatlar oluyor oyunlarda. Evet, onu saltanatlar şuradan oluyor, göstereyim size. Vikinglerin saltanatı. Genelde tekli olur bunlar. Evet, biz bayağı ilerlediğimiz için bize üçlü vermiş, seçip seçmeli oluyor. Ama genelde oyun başlarında Arthur falan verir. Öyle karakterler veriyor. Saltanat en önemli etkinlik saltanat arkadaşlar. Saltanatı ilk üç saltanatı kasmanızı öneririm. Biriktireceksiniz. Biraz sabır işi ama biriktireceksiniz. Nasıl biriktireceksiniz? Çağırmaları dört yüz yapacaksınız. iki yüz bundan, iki yüz bundan. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Buraya oyunun bak ilk saltanatsa mesela ilk üçüncü saltanatsa iki yüz bin şeyiniz olsun. Kaynağınız olsun. iki yüz bin. Sonra iki yüz de hızlandırmanız olsun. Yani tabii ben şu an kendimden bahsediyorum. Sizin iki yüz bine yüz hızlandırma yeter. Sonra basıyorsunuz abi. Birinci gün biliyorsunuz kudret kastırıyor. Onu da size göstereyim hemen. Hmm, hemen şuradan göstereyim resimlerden. Bu değil. Bu değil. Şu. Heh. Evet. Görmüş olduğunuz üzere birinci günü. Birinci günü kudret kasma. Yani kest, kastığınız her bir kudret yedi ile çarp puan veriyor. İkinci gün hmm, ikinci gün şey, C, bunları yapıyor. Savaş günü pardon. İkinci gün Niflung liderleri ve Niflung öldürüp puan kasıyorsunuz. Üçüncü gün değiştirme bıçağı tüket, zenginleştirme taşı tüket, ekipman üret. En önemlisi ekipman arkadaşlar. Markette gördüğünüz bütün şey ekipmanlarını almanızı tavsiye ederim. Ne derler ona? Ekipmanlar şunlardan. Markette gördüğünüz bunları mücevher harcayın arkadaşlar. Acımayın. Yani bunlar saltanatta en büyük puanı getirecek şeyler size. Yani dediğim gibi sonra bak ben bunu basıyorum mesela şu an. Bu altı yüz elli sekiz bin kudret getirecek. altmış gün sonra saltanat kasacağım. Bu saltanata hiç kasmayacağım. Bir amacım birinci olmak. Yani öyle etkin edebilirsiniz. Hmm, onun dışında şimdi size kasmanızı önereceğim, oyunu başladığınızda kasmanızı önereceğim bir karakter var.
In the name of my holy sword.
Evet arkadaşlar, oyuna başladığınızda Arthur,
I died and was reborn in the flames.
benim fikrim bu. Oyuna başlar başlamaz kasma, bak sadece tek bir karakter kasacaksınız.
I can feel your pain.
Burada bu hesap gibi e, efendime söyleyeyim sadece bak bu hesap mesela şey skill'leri fullenmemiş, bu hesabın skill'leri
My spear shall.
I'll return the pain.
fullenmemiş. Bak bunu onlamış, tamam bu yani bunu sekize falan var.
The melodious drums mark the start of a slow.
Şu piyade oynamayan adam bunları ne yükseltmesi hata.
Jormungand is Fight until.
Bak bunu yükseltmesi gerekiyor.
I live for vengeance.
Bak şu Ivor.
Go back to the underworld, you filthy creep!
Ivor çok kötü bir karakter. Asla kasmanızı tavsiye etmem.
My shield is the sturdiest fort you can find.
Burada da, burada pay to, pay to win dediğimiz veya free to play dediğimiz kısım var. E, Laird ile şeyi kasabilirsiniz budur ama
All sinners must be punished!
I the trees protect me, and I protect the people.
bence kasmayın. Önce okçu kasın. Okçu en işinize yarayacak. Neden?
You must take control of your life if you don't want to be controlled by destiny.
Arthur skill'lerini de göstereyim size. Bu skill'lerle oynamanızı tavsiye ederim.
Bunun yerine yoksa şey koyabilirsiniz. Hmm. Hangi skill o? Ateşli öfke veya ateşli patlama koyabilirsiniz bu sizde yoksa. Öfke emici var.
Follow the the fear.
Olena'yı göstereceğim size.
I'll liberate you from your torment.
Olena'nın da bunu açmanız için biraz para yatırmanız lazım. Şans için. Çok az ama çok yüksek değil. Bunun yerine şey koyabilirsiniz. Yani ilk başlarda ortak saldırı dediğimiz ortak saldırı var şurada. Hemen bulalım ortak. Bu skill'i koyabilirsiniz. Bu her aktif beceri kullandığı yüzde kırk beş şansla hasar vuruyor. Ve daha bunun seviyesi çok düşük. Yani size detaylı alın. Bunun full halini göstereyim. sekiz yüz. Dehşet bir hasar. Dehşet bir hasar. Tek atar adama. Ondan sonra bu kesin olacak. Bunu fullleyin. Bu fulllenecek bak. Bu en olmaz. Bu kesin olmalı. Arthur ve Olena yapıyorsunuz. Bu skill kesin oluyor. Bu skill'i sonradan geçebilir, alabilirsiniz. Oyun ilerleyen zamanlarında.
Battle. I'll return the pain I've suffered tenfold.
Arthur'a geri dönelim. Bu skill de kesin olacak. Sonra bu skill de bence olmalı. Bu yoksa dediğim gibi daha demin göster gösterdiğim gibi onu alabilirsiniz. Kasmanızı kesinlikle önerdiğim karakter bu. Arthur Olena. Ondan sonra mızrakçı veya piyadeye dönebilirsiniz. He, mız hmm, diyeceksiniz ki ben çok para yatıramayacağım. Ne yapacaksınız abi? Gideceksin abi bir tane, yani bunu
In the name of my holy sword,
You must take control.
kastın ya. İkinci sezonda bunu kasacaksın.
all sinners must be punished.
Wood'la oynayacaksın.
Stand behind me!
Wood'la oynayacaksın. Bu build'e bakmayın. Yani ben zaten şunu oynuyorum.
I've begun to crave the taste of blood.
Şununla şunu oynuyorum. Şununla da Olena oynuyorum. üç tane bir şey var bende. Ama size tavsiyem bunları boş verin abi. Sadece fullleyin bak.
I died and was reborn in the flames.
Ben Arthur oynuyorum ama Arthur full değil. Arthur full değil mesela. Buradaki yani bu çarda Arthur full değil bak. Bu Arthur full değil. Olena'yı fullleyin. Hatta şu yan skill'lerini de fullleyin yani. Diğer karakterlerin bir, ikinci skill'ini boş verin. Şunların skill'ini de fullliyorsunuz. Bunların yıldızını yükseltiyorsunuz abi. Ondan sonra başka ne tavsiye vereceğim size? Buradaki keşifler var. Bunları yapın. Dediğim gibi saltanat en önemlisi. Saltanata biriktirin abi. Biriktireceksiniz. Ee, saltanata biriktireceksiniz. Şef salonunu basacaksınız. Bekleteceksiniz. Bir ay yani basacaksınız abi. Şef salonu mesela diyor elli gün kaldı. elli gün sonraki saltanatı kasacaksınız. Birinci olmak istiyorsanız. Birinci olmanın olayı budur. Ondan sonra size başka tavsiyem yok arkadaşlar. Dediğim gibi karakter çok önemli.
All sinners must be punished.
Skill'ler çok önemli.
I died and was reborn in the flames.
Bir karaktere odaklanmanızı öneririm. Bir karaktere odaklandığınızda oyununuz bitecek. İkinci e, sezon ikide yok edersiniz abi. Bir karaktere odaklanın. Yani insanlar mızrakçı oynar,
In the name
The light shall burn.
piyade oynar.
Fight!
Ama okçuyla şununla
I'll return the pain.
My.
You must take.
şunu fulllediniz mi?
I'll liberate you from your torment.
Piyade oynayan sayısı azdır bu arada. En çok oynanan mızrakçı ve okçudur. Piyadeyi az bulursunuz. Ve şöyle bir mevzusu da var bu oyunun. Onu da söyleyeyim. Detaylar bakın. Burada bir mevzu var. Okçu mızraklıya karşı güçlü, mızrakçı piyadeye karşı güçlü. Genelde herkes ok, mızraklı olduğu için ve okçu olduğu için, piyade sayısı az olduğu için eğer mızraklıyla versus atıyorsanız, ona saldırıyorsanız öne geçme şansınız yüksek.
Eğer zaten okçuyla kapışıyorsa bir ve bir olur. Hangisinin skill daha iyiyse şey olur. O daha güçlü olur. Siz zaten sadece okçu kasıyorsunuz. Şimdi size bir örnek vereyim. Bir de maplerde burası K V K map mesela. Ben ana map'ime döneyim. Döndük ana map'e. Şimdi maplerde farm hesaplı olur genelde. Şimdi kaynak kasmayı oradan kullanabilirsiniz. Oradan kaynaklar kasabilirsiniz. Dediğim gibi. Yani farm hesaplarına dikkat edin. Her, her map'te genelde bot oluyor her haritada. Oyunun başında bunlardan yararlanmak sizin için çok önemli. Yani, yani oyunun başında zorlanabilirsiniz ama nasıl örnek vereyim? ikiye elli geçe gidersiniz. Kalkan basabiliyor bazen bunlar. Kalkanı bitirirsiniz. Yan bir hesap açarsınız aynı krallıkta. Ezik bir hesap açarsınız. Ee, oraya asker yollarsınız. Onun kalkanını asas götürürsünüz. Hem başkaları da saldırmamış olur. Ee, öyle yapabilirsiniz. Kalkanı bittiğinde gece iki ellide T P atarsınız. Ee, savaş o da şuna göre belirlenir. Savaş salonunuzun şeyine göre belirlenir. Bak günlük kaynak limiti vardır. Bak ben daha bugün saldırmadım. Günlük kaynak limiti vardır. Bu kaynak limitlerine göre belirlenir. iki ellide atarsanız abi T P'yi. Sizin diyelim otuz milyon limitiniz var. otuz milyon toplarsın. üç olduktan sonra yine otuz milyon toplarsın. Gece üçte biliyorsunuz bizim saatimize göre, Türkiye saatine göre gece üçte oluyor bu. Onun dışında size nacizane fikrim. E, sakın şunlardan satın almayın. Şunlardan veyahut gözcü kulesi için yapılan şunlardan. Satın almanız gereken tek şey mücevherle bu. Bundan satın alacaksınız. Tier altı açmanın en önemli koşulu o. Görmüş olduğunuz gibi ben bu hesapta tier altı yok. E, yirmi beş level akademi istiyor. yirmi beş level akademi ise şunun yirmi beş olması istiyor. Yani bunu mücevheri bunu harcayacaksınız abi. Mücevheri saçma sapan şeyle harcamayın. Ee, kader kehaneti alabilirsiniz. Kader kehaneti mantıklıdır. Kutsal pota da oynayın. Kutsal pota da çok önemli. Kutsal pota gerçekten fulleyin. Şu, şuradan her hafta beceri alacaksınız arkadaşlar. Onu unutmayın. Her, her hafta oradan beceri, elli tane beceriyi alacaksınız. Geleceksiniz buraya kadar. Mücevheriniz bolsa, iyi bir kabilede oynuyorsanız mücevheriniz bol olur. Yani siz para yatıramazsanız bile onlar size bu mücevheri sağlar. Etkinliklerden gelir, bir yerlerden gelir. Bunu alıyorsunuz abi. Geliştiriyorsunuz karakteri. Yani bunu dörde gelince kadar altı yüz istediğini durabilirsiniz. Bunları alıyorsunuz kaynak sistemi. Sonra gidiyorsunuz abi beceri kısmına.
In the name of my holy sword, I'll fight.
Efendime söyleyeyim, tıklıyorsunuz buna.
The light shall burn.
I can feel your pain.
Yükselt diyorsunuz. Yükselt. Bakın. Buradan ayar da çekebilirsiniz. Nadir veya düşük, e, şu veya mor veya şey. Hepsi veya hepsini. Ben tabii ki de bunu şuna kıstım. Mor, morları kullanmasanız o yüzden çok şey yapmayın. Ben biraz kullandım, biraz kullanmadım bunu. Tümünü doldur diyorsunuz abi. Bunları yükseltiyorsunuz. Yani bu parçaları, şunlar o işe yarıyor abi. Tümünü doldur diyorsunuz. Böyle yükseltiyorsunuz. Bu çok güzel bir skill'dir. Aldığınız hasar yüzde otuz azaltır. İsterseniz size bir saldırı yapayım ben. Bu, bak bunlar da çok önemli. Bunları da yapmayı unutmayın. Bunlar böyle level atladıkça böyle şeyler veriyor. Bu çok önemli bak. Mesela ben bu hesapta kasılmamış. Bunlar çok önemli. Size isterseniz bir tane Niflung'a da alın. kırk bir levellik. Bunlar zor Niflunglar. Şöyle kayıt edebiliyorsunuz.
Binekler de var tabi. Binekleri de yükseltmek lazım. Kabiliyet bileme kısmı oyunu size öğretecek onu. Ee, size tavsiyem mızraklı oynuyorsanız savunma kasmanızı önerin. Yani iki bininde savunma olsun. Burada saldırı, birinde saldırı, birinde savunma. İkisi de savunma olursa çok daha iyi olur. Okçuya da bir saldırı bir savunma ya. İki saldırı. Yani okçu hasar çarı. Dediğim gibi. Öyle yaparsınız. Şimdi bir tane şuna saldıralım mesela. Hatta bir test yapalım. Test olsun. Şimdi Arthur'u da göstereyim size. Arthur'u da şöyle çıkartalım. Şimdi Mızrakçı ve Arthur'un gücünü görün abi. Bu arada yani Arthur'un güçsüz bu arada. Yani onun puanlaması da şöyle bakın.
All sinners.
Şuradan göstereyim size. Bakın. Kudret puanı. Bunun gücü bak. Bu uyanık, uyanmış, diriltilmiş karakter. Şu diriltildiği anlamına geliyor. Bak bunda sadece bu ezik yani şey diriltilmiş. Dikkat edin. Şimdi aynı anda saldıracağım. Dur dur. Ya görün fark aradaki hasar farkını görün. Bu güçlü olduğu için daha az hasar yiyecek tabi. Tıkladım. Bakın. iki bin altı yüz vuruyor, iki bin beş yüz vuruyor. yedi hasar daha az ama şimdi izleyin abi. Bunun ulti yani göreceksiniz abi. Bak ulti vurmaya başladı. Ulti vurmaya başladı, oyun bitmiştir. İzle. Sadece izle, şurayı izle. Bunu bu da vurur ama sadece şurayı izle. Yani bu bak bu karakter full artı full yani neredeyse yani. Full artı full değil ama öyle.
Blade.
Bakın bitti. Bitti oldu. Kazandı. Eve dönüyor şu an.
One more victory to remember.
Şuradan şeylere bakabilirsiniz. Şimdi bu Arthur'un şeyi yetmiş beş ağır yaralı vermiş. Bu daha az ağır yaralı verdi. Daha fazla da askeri kaldı. Gördüğünüz üzere daha az ağır yaralı ve daha fazla askeri var. Ama bak bu da çok pis hasar vuruyor yani. Bu dehşet bir hasar vuruyor. Görmüş olduğunuz üzere. Hızlı hızlı öldürürsünüz yani. Evet. E, video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kadar da sağ olun.